Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün o kadar eğlenceli bir video çekemeyeceğim. Hatta hiçbir eğlenceli video olmayacak. <coughs> Üzücü bir haberim var. Roblox 3 gündür kapalı. Neden? Yani siyah oyunu izleyenler bilir. Hatta ben bütün bilgilerimi artık siyah oyundan aldım. Bakın, siyah oyun burada bir sürü video paylaşıyor. Hani çok, bakın, Roblox her şey silindi. Pet kalmadı. Ne zaman açılacak ve neden kapandı? Roblox Adopt Me. Ben de şöyle bir bakalım. İnanmayanlar olursa bakın, ben de böyle, bilgisayarlarda başka. Bakın. İzleyeceksiniz. Yani kimse giremiyor. Roblox hacklenmedi. Ya birisi ya bir hacker oyuna saldırı yapmış olabilir. Bakın, buradan sign up diyorum. Şuradaki yeşil şey açık değil. Orası normalde yapsam da açık olmuyordu geçen. Bakın. Bastım butona. Girilmiyor.